Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle ahşap kalıpçı seviye üç ulusal yeterliliği A iki birimi teorik sınav açıklamayla birlikte olacağız. Bilgi ifadesi bir değerli arkadaşlar. Ahşap kalıba ait plan ve projeleri nasıl okunması gerektiğini açıklar şeklinde. Arkadaşlar başlayacağımız işe, yapacağımız işin mutlaka öncesinden bir plan ve projesini gözden geçirmemiz büyük önem arz etmektedir. Çünkü o işe ait detaylı bilgiye sahip olmaz isek işin gerektirmiş olduğu gerek malzemeleri, gerek araç gereci, gerekse gerçek uygulamada personel sayısını hazırlamamız mümkün değildir. Bütün bunları yapmamız arkadaşlar yapacağımız işe ait projenin gözden geçirilmesiyle ilgilidir. Sınavımızda bu birimden bir mülakatımız söz konusudur. Şöyle ki arkadaşlar burada proje ile ilgili proje ile ilgili bizler bir mülakat sınavı çerçevesinde proje detayları ilgili e, mülakat sınavımız olacaktır. O işle ilgili bir proje sizlere verilecek ve projenin üzerinden bulunan bilgiler sizlere e, sorulacaktır. Birazcık projeye aşinalığınız var ise mutlaka bu birimden başarılı olacaksınız. Çünkü bu birimden de diğer teorik sınavlardaki gibi altmış puan alma zorunluluğumuz bulunmaktadır. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere değerli arkadaşlar.